Ağrıyor diye ikide bir yatmaya çalıştı anne. Doktor da dedi ki tıpta görülmeyen bir hastalık dedi. Bize şok olduk ilk de. Tıpta nasıl görülmeyen bir hastalık? Hani annemi nasıl buldu bu hastalık diye. Hani çok kötü oldum orada tabii ki.
Daha sonra yapılan tetkiklerde Ayten Hanım'ın Parkinson hastası olduğu ortaya çıkmış.
Bir anda hani başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Bir anda hani gözyaşlarıma boğuldum. Çok kötü hissettim kendimi. Hani dilim damağım kurudu. Ellerim ayaklarım titremeye başladı.
Annesinin bu rahatsızlığı manevi olarak çökertmiş Kadir'i.
Beni biraz zor tanımaya başladı. Evdekileri biraz zor tanımaya başladı. Artık o kadar derece hastalık kötü oldu. Çok psikolojim bozuldu. Dedem olsun, anneannem olsun çok bana destek çıktı.
Kadir, annesinin tüm bakımıyla bir hemşire gibi titizlikle ilgileniyor.
Anneme her gün e, açma germe yaptırıyorum. Ondan sonra hani kollarını açtırıyorum. Ondan sonra buralarını ovuyorum. Masaj yapıyorum ona. Bezliyorum, yıkıyorum, paklıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Ki herkes de bunu bence yapar yani.
Talip olduğu Büşra'yla da ortak bir noktaları çıkıyordu Kadir'in.
Aslında ben de onu bir yandan çok iyi anlayabiliyorum. Ben yedi yaşındayken beri babasız büyüdüm. Çocuk yuvasında kaldım. Hani annesizliğin ya da babasızlığın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Evin tüm maddi sorumluluğunu da üstlenmiş durumdaydı Kadir.
Şu an evi geçindiren benim. Anneme bakan benim. Anneanneme bakan da benim. Hani yorulduğum çok oluyor tabii ki. Hani sonuçta yirmi bir yaşındayım daha.
Annesine düşkünlüğüyle bilinen Seda Sayan da Kadir'in hikayesini dinlerken gözyaşlarını tutamamıştı.
Bütün yani evlatların da benim gibi olmasını isterim buradan.
İnşallah.
İnşallah. Allah herkese senin gibi evlat nasip etsin.
Annesine babasına saygılı, sevgili olmasını isterim.
Kadir.
Çünkü dünyada bir tane anneniz var. Başka anneniz yoktur.
O yirmi bir yaşında ama hayat onu yaşından daha olgun biri yapmış.
Allah'ın takdiridir. Hani Yüce Rabbim böyle bir şeyle sınıyorsa bunun hani dermanını da verir diyorum. Ben hava alabiliyorum. Yani gezebiliyorum, yemek yiyebiliyorum. Ama annem yapamıyor bunları. Hani bir an çok değişik bir şey bu. Hani ne kadar mutlu olsam da içimde bir hani mutsuzluk oluyor gerçekten.
Annesinin bu rahatsızlığı yüzünden ailesini suçluyor Kadir.
Babaannem bir şeyler yaptı. Annemi dengesini bozdu. Ayağını kaydırdı. Hep babaannemin yüzünden aslında benim annem böyle olduğunu ben suçluyorum aslında babaannemi. Yani bunları yaşamak istemezdim.
Çok zor yani, çok zor. Yani bir yirmi bir yaşında bir hani erkek olarak çok zor.
Annesini üzmek istemediği için onun yanında hiçbir zaman ağlamamış Kadir.
Yani annemin yanında ağlayamıyorum çünkü hani gerçekten çok sıkıntı. Annemin yanında ağlayınca annem de ağlıyor. Anca böyle kuytu köşelerde ağlıyorum hani.
Bakalım Kadir özlem duyduğu sıcak yuvaya Büşra ile kavuşacak mı? Gelişmeler için stüdyodayız.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.